Tamamıyla güzel bir görüntü muhteşem oldu. Ben de olmam.
Nasıl?
Oraya mı? Ha, başkan gel gel gel. Hocam der olsun, hocam der olsun. Der olsun. Loma saat 8'te peya bûm, got mahalle toplantısı mı got lazerem min nizam Şeyh Müslüman jî li vir e. Emîn Xwedê ji we giya razî be. Zaten başkanê me jî vî vay.
İbrahim.
Lê ew ji we re şorê bike biqasî salên jî emekê xwe Yani ev samimiyeta a toplantıyı wanî me digirt.
Hareket hareket.
Hacı Ahmet.
Evet.
Teknoloji ile ilerlemişti bir ama taziye ki mahalle temsilcisi ki me ku serî xwe dêşiya xebera me jevde bû. Na dinêrî il başkanı, milletvekili ya da yönetim, il başkanı yardım taziye ke xwe vallahi em nabîzine.
Evet.
Sayın Başkan.
Doğru söylüyorsun.
Yani çıra va toplantıyı vani kêm bûne. Derkeve televizyonê tamam. Mesaja kuru kuruya bişin vallahi İran ruhe mesaja naxunin jî. Ava muhabbeta va toplantı Xwedê ji we razî be ê ku düzenlemiş kirî. Emeği geçenler Türkiye goti emeği geçenlerden herkes razı olsun. Sayın SKM Başkanımdan da Hacı Mustafa'dan da razı olsun. Hacı amirlerimden de. İnşallah destek duanızla birlikte güzel bir sonuçla bu kritik süreçte Sayın Başbakanımıza güzel hizmetler yapacak Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Ekinci'ye de
Allah hepimizden razı olsun. İnşallah. Hep beraber.
Allah razı olsun.
tekrar Allah güç kuvvet versin.
Amin. Hep beraber inşallah.
Allah hepinizden razı olsun.
Amin.
Devrê da trilyonek û 800 milyar dihat. Dibê ku Fexî Baba xizmet dike. Devrê Fexî Baba da dibê 10 trilyon dimhê de dihatin.
Evet.
Kuma da uzmanî tu xwe vê dibê ben %50 jî alacağım.
Hizmetleri, parayı gönderiyor ama onun buradaki ayağı olan işte burada Mehmet Ekinci veya ilgili diğer belediye başkanları da o parayı bu memlekete, bu millete, bu sokağa kaldırımıyla, diğer hizmetleriyle layıkıyla kullanabilmesi de çok önemli.
Tabii tabii.
Tabii tabii.
Ku peyi male bira her hembali biki, çi biki ku pere ani, di mal da jî ku ew pera adaletli, doğru, bi kinc, bi mîvanekî ra, bi nanekî ra, danekî ra kullanmış ne bu sorun abi.
Yerinde nata kullanmış kirin.
Onun için Sayın Başkanımız da tabii tarımdaki, ildeki benim milletvekili döneminde de geldi.
Öyle tabii.
Allah razı olsun.
Bizim de az çok ona katkımız, emeğimiz varsa da helal hoş olsun. O emeği de inşallah Urfa'ya, bölgemize, mahallemize hizmet olarak döndürürse biz de mutlu olacağız. Evci pir mühime yani. Loma
Tabii.
İnşallah tabii.
belediye başkanı virji pir mühime.
Tabii.
Evet.
Encümen pir mühime. İnşallah verin.
Şimdi
Bu mesela bu şekilde ku kazanmış ki ku hizmete gibi.
İnşallah destek duayı
İnşallah verin bebe.
İnşallah vermiş.
inşallah. İnşallah.
ben de bir şey söyleyeyim.
Kuvvet takalım.
Onlara ayrılan kaynakları da doğru bir şekilde onların lehine kullanmak. Başka yere değil. Sizlerin vergileriyle toplanan ve yine sizlere hizmet için dönen bu bütçeyi de doğru bir şekilde, doğru projelerde, biraz önce saydığım sorunlar listesine göre de, önem sırasına göre de bunları bizim yönlendirimizi misafir ettiğiniz için sağ olun.
Tabii bu toplantımıza da vekilimiz teşrif ettiler. Allah razı olsun kendilerinden de. Her zaman bu konularda Urfa ile ilgili hizmetlerde sağ olsun katkısı olan ve bu noktada çoğu yerde bizim yardımcımız olan bir vekilimiz.
İnşallah.
Tabii bugün de burada bulunmasından dolayı da ayrı bir şekilde mutluluk duyuyoruz. Onu da ifade edelim.
Sağ olasın.
Şimdi bizim işimiz bir baktım kolay seçim konusunda. Maşallah. Yani parti adına, seçim adına bizim bir şey söylemeden olması gerekenleri sizler iyi bir şekilde ifade ettiniz. Şimdi AK Parti iktidarında zaten Allah'a çok şükür hangi kapıyı çalarsak çalalım mutlaka o hane halkına iyi dokunuşlar yapmış. Sadece fiziki mekanlar anlamında değil, özellikle sosyal anlamda da. İşte netice itibariyle insan odaklı siyaset yapan bir partide insanlara hizmet yaptığınız zaman gittiğiniz hane halkından bu hizmetlerin tesiriyle size bakış çok daha olumlu. Bu yönde işimiz kolay. Bir zor olan husus şu, Eyyübiye yeni bir ilçe. Sıfırdan kurulacak bir ilçe ve sorunları olan bir ilçe Eyyübiye ilçesi. Genel siyaset konusunda vekilimiz bazı şeyler ifade ettiler. Sizler de ifade ettiniz ama biz tabii yerelde aday olmamız hasebiyle de yerelle ilgili bir şeyler ifade etmemiz gerekiyor bizim. Birincisi vekilimizin ifade ettiği kaynakların doğru kullanımı. Yani şimdi Urfa Büyükşehir Belediyesi olduktan sonra bütçesi de arttı, imkanları da arttı. Büyükşehir oldu, merkezde 3 tane ilçe kuruldu. Birisi Eyyübiye, işte Haliliye, Karaköprü, sadece merkez ilçeler. Ve Eyyübiye varoşların olduğu, çarpık kentleşmenin olduğu ama bir yerde de Urfa'nın özü olan bir ilçe. Fakat özü Urfa'nın özü ama bir yerde de işte her gittiğimiz yerde dile getirilen belli başlı sorunlar vardır. Biz bunları önem sırasına göre koyduğumuz zaman ilk sorun, birinci sorun tapu sorunu. Peki. Herkes nereye gidersek diyor ki şu bu tapu sorunu çözülecek mi? İkincisi tabii kentsel dönüşüm olayı. Üçüncüsü işsizlik konusu. Şimdi tabii Büyükşehir yasasıyla beraber artık hizmetler artık tek elde yürütülmeye başlandı. Yani daha önce biliyorsunuz bir tarafta kırsala özel idare hizmet götürüyordu. Şehir merkezine belediye hizmet götürüyordu. Her kurumun ayrı bir meclisi vardı. Her ayrı bir bütçesi vardı. Ayrı bir personeli vardı. Ayrı bir ekipmanı var. Bu hem kaynakların bölünmesi anlamında bir israf hem de hizmetlerin etkin yürütülmesi konusunda bir sıkıntıydı bunlar. Büyükşehir olması hasebiyle bunlar tek elde toplandı ve çatıda Büyükşehir Belediye Başkanı, onunla beraber onun ekibinde işte belediye başkanı, ilçe belediye başkanları ve çatıda da bir meclis o ilçelerle ilgili yapılacak hizmetleri doğru bir şekilde.